Mı? Yok, yok bir şey.
Ha. Ha. Enişte, enişte. Sana, sana bir iyi, bir kötü haberim var.
Şimdi kötü haber senin gelişin. İyi haber ne?
İyi haber benim gelişim. Kötü haber, vallahi kötü haber.
Yok ya.
Su faturası. Ben hayatımda böyle bir su faturası görmedim enişte. Öyle bir okkalı gelmiş ki o sıfırlar var ya, of ta taşmış gitmiş faturadan, al bak.
Bu, bu fatura bizim mi ya? Emin misin?
Ya enişte görmüyor musun ya? Bak Fehmi Özdemir yazıyor işte. Bizim o. <laughs> Senin hatta, bizim de değil.
Evet ya. Siz ne yapıyorsunuz bu kadar suyla ya?
Fehmiciğim, e, yanlışlık olmasın.
Ya ne yanlıştı işte, her ay ödediğimin iki misli Rukiye.
Allah Allah, ne oldu ki acaba?
Ya ne bu böyle ya? Ya ah, ben hamam mı çalıştırıyorum? Ya, böyle bir fatura yok ya. Hep senin yüzünden.
Ne?
Tabii ya, hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım enişte? Her şey benim yüzümden diyor ya. Ben böyle...
Ya tabii sabahtan akşama kadar duş alıyor. Duşu bir açıyor, iki saat akıyor boşa. Burası hamam mı ya sen? Ne yapıyorsun ya? Baraj mı işletiyorum ben? Olacak şey değil ya. Bundan sonra öyle duşta muşta yıkanmak yok. Öyle kovaya suyu dolduracaksın. Oradan tasla alıp başından aşağı dökeceksin ya. Su ziyan olmayacak ya. Bundan sonra böyle yıkanmak böyle.
Tamam, tamam eniştesi haklı. Biraz enişten haklı Şahin'ciğim.
Tabii ya, en haklı benim ya. Şuraya bak.
Hep size ya. Her şeyi benden biliyorsunuz ya. Benimle ne alakası var? Aa şeye bakın siz. Oo, evet evet. Şeye bakın. Bulaşık makinesine. Bulaşık makinesinden olmuştur belki o fatura. Ha? O, olmuştur belki.
Yok be ama <laughs> benim bulaşık makinem hayatta. Yok, benim makinem yapmaz öyle.
Na, na, <laughs> he?
Şimdi düşündüm, bu faturanın tek suçlusu Şahin olamaz ya. Tek başına. Bence bulaşık makinesi de şüpheliler arasında.
Hmm. Aslında babacığım yani bulaşık makinesinin daha tasarruflu olması gerekiyor. Yani hem elektriği hem suyu ya daha böyle sanki kullanışlı kullanıyor gibi geliyor bana de- dediler diyorlardı yani.
Ya şimdi o öyleyse tamam, o zaman yanlış kullanıyorsunuz. Siz kullanmayı bilmiyorsunuz. Bir yerde bir yanlış yapılıyor ya.
Ay yok. Bak, şimdi annemi ben görüyorum. Böyle bu makine tamamen dolmadan asla çalıştırmıyor bir kere.
Asla.
Hatta haddinden fazla doldurduğu oluyor. Ama onun bir zararı yoktur sanıyorum değil mi baba?
Yok.
Ve sen nasıl çalıştırıyorsun bakayım makineyi, o makineyi?
E, şimdi şöyle e, dolduruyorum. Kapatıyorum. Deterjanı zaten koymuş oluyorum. Öncesinden düğmesine basıyorum.
Ya, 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 sen gel bakayım bana, o, o içeride göster ya. Gel gel gel. Bulaşık makinesini orada göster bana. Gel.
Şimdi Fehmi'ciğim biraz şöyle yağ gitsin diyerekten azıcık böyle bir sudan geçiriyorum. Ondan sonra şöyle koyuyorum tabağa. Şöyle.
Şimdi Rukiye bir dakika ya. Sen bulaşık makinesine koyacaksan o tabağı niye zaten böyle gıcır gıcır yaptın ki onu anlamadım.
Ee, şimdi şöyle o e, yağlı tabağı yağlı yağlı koyarsan içine ay, o yağlar diğer tabaklara da bulaşır.
E, bulaşsın anneciğim işte bulaşsın, makine hepsini birlikte güzelce yıkıyor zaten. Asıl sen şeyi söyle, makine bittikten sonra bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun.
Bir dakika ya, makine bittikten sonra da bir şey yap. Aa, ne, ne, ne yapıyorsun?
Ee, ya çok bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum ya. Makine bitti, bitiyor mesela. Açıyorum, e, alıyorum hani o yıkanan şeyi bir sudan geçiriyorum, bir duruluyorum, kuruluyorum, kaldırıyorum.
Rukiye bir dakika ya, bir dakika. Şimdi sen makineden çıkmış bir şeyi tekrar niye suyla yıkıyorsun?
Deterjan kaldıysa,
Evet.
Fehmiciğim ya iyi durulanmadıysa, deterjan kaldıysa sonra Allah muhafaza biz o tabaktan yemeklerimizi yerken böyle deterjanlı deterjanlı mı yiyelim?
Ya Rukiye biz bu bulaşık makinesini sen yorulma diye aldık ya. Sen eskiden bir kere bulaşık yıkıyordun. Bu bulaşık makinesiyle falan on sekiz kere yıkamaya başladın ya. Ne gerek var?
Anneciğim bak şimdi öncesinde ve sonrasında yıkamamız gerekmiyor. Tamam, makineye yerleştiriyoruz, basıyoruz düğmesine, o çalışıyor, bitiriyor, tamam.
Tabii ya, zaten buna su dayanmaz ya. Hangi su dayanır?
Tamam Fehmiciğim ben de nereden bileyim sanki de bulaşık makinesiyle mi doğduk biz de işte öğreneceğiz yavaş yavaş.
Ya tamam Rukiye ya sen de seksen kere bulaşık yıkama diye gittik bu makineyi aldık. Dünyanın parasını verdik ya. Ya ne gerek var? Ee, onunla beraber sen daha çok yoruluyorsun. Sen yorulma. Adamlar icat da çıkarmışlar, icat etmişler. Güzel. Sen bunlara niye ek icatlar çıkartıyorsun? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok ya.
Tamam. Tamam Fehmiciğim tamam ben e, icat da çıkarmıyorum hiçbir şey de yapmıyorum. Tamam yağlı yağlı da koyarım tabakları. Yemekleri de deterjanlı deterjanlı yeriz.
Oh mis, en doğrusu bu.
Ha, tamam tamam.
Oh.
Bak ben hiç de beğenmiyorum yani makinenin yıkadığı bulaşığı da hiç de beğenmiyorum. Ben evde güzel yıkarım kendi kendime şey bulaşığımı ya pırıl pırıl da yıkarım yani.